Muharrem ayının gelmesiyle birlikte aşure günleri de, aşure hayırları da yapılıyor. Gerek hanımlar evlerde kaynatıyor, gerekse hayırseverler e, sokaklarda kazanları kurduruyor ve büyük hayırlar da gerçekleşiyor. Şu anda ise sizlere Çardak'tan sesleniyoruz. Çardak Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu aşure günündeyiz ve bizler bu aşure gününe konuk olacağız. Aynı zamanda vatandaşlarla konuşacağız. Neler düşünüyorlar bu aşure günü, aşure ayında, Muharrem ayında nasıl geçiyor? Onların ifadelerini, duygularını, düşüncelerini alacağız. Dilerseniz başlayalım. Hatice teyzeciğim, Çardak'ta bir aşure günü düzenleniyormuş dediler.
Evet.
Biz de duyduk, geldik.
Ya, teşekkür.
Neler söyleyeceksiniz? Hep yapar mısınız böyle?
Vallahi şükür Allah'a, başkanımız düzgün çalıştığında Allah için konuşursan. Bilene.
Peki Muharrem ayı geldi artık, e, kazanlarda, tencerelerde aşureler kaynatılıyor.
Evet.
Sizler de evlerinizde kaynatıyor musunuz aşureleri?
Kaynattım. Cumartesi ben de kaynattım diyeceğim.
Ha.
Allah kabul etsin evim.
Amin inşallah.
İnşallah.
Buraya da katıldınız. Yine belediyenin vermiş olduğu bir hayır var.
Evet. Tamam. Her zaman hayır ne diyeyim.
Nasıl, güzel oluyor mu böyle toplanmak, e, bu hayırların olması?
Vallahi çok. Vallahi çok güzel diyeceğim. Ha, bak milletin duasını aldı. Ne güzel çalışış. <laughs> Hadi.
Teşekkür ederiz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ha, bu da nimet.
Nimet Ekiner. Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi iyi, iyiyim.
Buradayız.
Herkes iyi, herkes şey şükür.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Afiyet olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün e, Çardak'ta bir aşure günü düzenleniyor belediye tarafından. Neler söyleyeceksiniz?
Allah düzenleyenlerden razı olsun. Devamını bekleriz yani.
Hep katılır mısınız?
Tek geldikçe katılıyoruz.
Denk geldikçe katılıyorsunuz. Peki birlik beraberlik adına güzel bir şey midir? Neler söyleyeceksiniz?
İyi iyi.
Şimdi belediyemizin devamlı yaptığı bir şey yani. Her zaman yapıyor.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, afiyet olsun. Nasıl, aşurenin tadı güzel miymiş?
Çok güzel.
Bu kaçıncı aşure yiyişiniz?
Bayağı oldu.
Bayağı oldu çünkü Muharrem ayı gelmesiyle beraber her yerde aşure dağıtımı gerçekleştiriliyor. Bugün de Çardak'ta varmış dediler. Biz de kalktık geldik. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, hoş geldiniz. Memnun olduk geldiğinize. Çok teşekkürler ederek. Başta işte köyümüzü tanıttınız, memleketimizi.
Hep böyle düzenlenir mi Çardak'ta?
Evet, düzenlenir.
Her sene katılır mısınız siz de?
Katılırız, evet.
Peki neler katılır sizin yaptığınız aşurenin? Böyle Çardak'a özel bir aşure yapma stili var mıdır?
Aynı işte aynısını yapmışlar. Çardağımıza özel. Hiçbir değişiklik yok.
Neler katılır?
No, önce buğday, tuz, işte şeker, nohut, üzüm. Başka işte fındık, fıstık, susam var.
Valla buna fındık fıstık da var. Bayağı var.
Çörek otu var. Bayağı var. Güzel olmuş.
Sadece aşure dağıtılmıyor. Aynı zamanda pilav ve yanında turşu da var.
Pilav da var.
E, tavuklu pilav ve turşu da var. Hem, hani sadece aşure olmamış bu aslında e, gelsinler bir öğleyin karınları aç olan doyursun anlamında bir hayır düzenlenmiş. Düzenleyenlere o zaman teşekkür mü etmek lazım?
Teşekkür ederim tabii.
Teşekkür ederiz biz de. Merhabalar.
Merhaba teyzem.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Zeliha Çakır.
Zeliha Hanım, Çardaklısınız. Çardak'ta yaşıyorsunuz.
Çardaklı değiliz, yabancıyız da buralı olduk gari.
Değil misiniz?
otuz sene olduk geleli. Çardaklıyız yine eşe etmişliği.
Peki.
Seni de tanıyoruz. Her gün program bak gördüm, tanıdım seni.
Aş... Teşekkür ederim. Aşure günüyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun reisimizden. Millet bak yiyor hepimiz, Allah bereket versin. İyi yavrum, Allah razı olsun, yiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, afiyet olsun. Nasılsınız?
İyiyiz, sizi sormalı.
Bizlerdeyiz. Aşure günü düzenlenmiş bir hayır varmış. Ee, sizler de bu hayra katıldınız. Neler söyleyeceksiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Duygu düşüncelerimizi verelim. Ee, belediyemizin çalışmaları için teşekkür ederiz. Bugünü bize gösterdikleri için de ayrıyeten Başkanımız Mustafa Bey'e de teşekkür ederiz. İyi, güzel bir etkinlik olmuş. Her sene oluyor, yapılıyor böyle şeyler ilçemizde. Geliyoruz biz de arkadaşlarla böyle şeylere katılıyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız efendim?
İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Afiyet olsun.
Sağ olun Allah.
Nasıl buldunuz aşureyi?
Güzel bulduk, iyi. Toplum da iyi. Aşure hoşuma gitti.
Kaç yaşındasınız?
seksen bir yaşındayım.
seksen bir yaşındasınız. Bugüne kadar birçok Muharrem...
seksen ikiye gireceğiz, evet.
Ha, maşallah diyelim. Efendim bugüne kadar birçok aşure günü görmüşsünüzdür. Muharrem ayına tanıklık etmişsinizdir. Ee, bu ayın getirmiş olduğu bir aşure geleneği var. Bununla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Geleneği şöyle.
Evvela Nuh Aleyhisselam'dan onlara tufan geldiği zaman gemi, onların gemileri Cücü Dağı'nı, Cücü mı oraya indiği zaman toplamışlar, herkes bire bir şeyle yiyeceklerden orada bir aşure pişmişler, pişirmişler, aşure oradan kalma.
Yok yok. Şura zannederim şeyden değil mi? Ee, Hasan Ali Hüseyin'in şehit olmasından değil mi? He?
O değil.
Ya aşurenin aslında o da bir vesile ama o e,
Tabii. Yani dolayısıyla oraya doğru, oraya doğru geliyor.
Biraz da esas benim dediğim, benim dediğim bak doğru.
ya aşurenin yapım şekli aslında.
Yapım şekli, yapım şekli mi gel, yani başlangıcını mı?
Gelenek.
Başlangıcı.
Başlangıcı Nuh Aleyhisselam'dan gelme. Nuh Aleyhisselam Nuh tufanında Cudi Dağı'na inince orada insanlar toplanıyor.
Evet.
Herkes karıştırıyorlar.
Evet.
Bu aşure oluyor.
Evet.
Aşurenin bize kalması örne yani adet olması oradan kalma.
Geleneği oraya.
Peki nasıl oluyor böyle günlerde toplanılıyor, bir araya geliniyor?
E bak böyle günlerde bu benim yakın arkadaşım, <laughs> komşum. Bugün de biz yokadan enemedi ya, böyle zamanda buluyoruz.
Güzel bir şey yani.
Güzel.
Böyle günlerde birlik beraberlik ortaya çıkıyor değil mi?
İnsanlar kaynaşıyor birbirleriyle. Bir hayır yapılıyor. Yapanlardan Allah razı olsun. Sırayla herkes iş adamlarımız veyahut e, yani kendi hayırseverlerimiz yaptırıyorlar yani.
Herkes burada evinde de yapıyor bizim bizim evet.
Evet, evlerinde de yapıyor.
Dağıtılıyor.
Evlerinde de yapıyor tabii.
Evet, evet, dağıtıyorlar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Tekrardan afiyet olsun. Merhabalar. Tanıyabilir miyiz sizi?
Merhaba. Sebat.
Sebahat Hanım bugün aşure günü düzenleniyormuş Çardak'la dediler. Biz de kalktık geldik.
Hoş geldin.
Hem de size mikrofonumuzu uzatalım dedik.
Hoş geldin. Buyur.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi teşekkür ederiz başkanımıza bunu düzenlediği için. Güzel oldu.
Muharrem ayının gelmesiyle beraber tencerelerde aşureler kaynıyor.
Evet. Her gün kaynıyor burada.
Nasıl yapıyorsunuz? Bir de size soralım.
Onu ona soracaksın.
Buna mı soracağız?
Yemekle meşgulüm, Nebahat teyzeme sor.
Tamam peki aşureyi nasıl yaparsınız efendim?
Buğdayı haşlarsan içine de katkılarını katarsın. Kaynatırsın.
Oldu bitti diyor.
Oldu bitti.
Bu kadar kolay mıymış bu aşureyi yapmak?
Kolay. <laughs> Hepsini kattın katkısının bir kaynadım bitti.
Bitti. Sonra afiyetle yiyoruz sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi Muharrem ayı eşittir aşure ayı. Aşureye bu ayda doyacağız galiba. Tuttum seni teyzeciğim, bırakmam. <laughs> Yine mi beni tuttun dedi. Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun.
Bugün aşure günü etkinliği düzenlendi burada.
Her zaman düzenleniyor böyle aşure şeyi.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Katılır mısınız her sene?
Memnunuz, katılıyoruz.
Peki böyle günler birlik beraberliği arttırır derler, doğru mudur?
Oluyor. O, tabii artırlar, tabii tabii.
Düzenlersen çağırayım sizi de.
Ne?
<laughs> Tamam.
Artırır, artırma mı?
Mahallede.
Artırır tabii ki de.
Tabii artırıyor, tabii.
Böyle Muharrem ayının gelmesiyle beraber her yerde aşure etkinlikleri yapılıyor.
O, oluyor, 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 oluyor.
Çardak'taki bir başka mı oluyor?
Tabii ya. Tabii başka oluyor ya.
Peki teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Oldu, oldu canım.
Tabii yiyenler şu anda hala oturuyorlar masada ama ye, yiyip de doymuş olanlar da kalkıp gitmek üzere. Biz de hemen beyefendiyi bulduk. Bir tanıyalım sizi.
Buyurun. Ben Çardak ilçesi Söğütköy'ündenim. Burada aynı zamanda ilçe yönetimdeyim. Hani sizleri gördüğüm için çok mutluyum.
Tabii bir sitem, bir sitemde bulundunuz.
İnşallah İnşallah siz de Söğütköy'ünde beklerim. Söğütköy'ünde baya yüksek yayladayız biz de. Hani gülcülük yapıyoruz, hayvancılık, çiftçilik gibi şeylerle uğraşıyoruz ama kışın bayağı oluyor.
Kışın soğuk oluyor mu?
Rakım bin beş yüzün üzerinde.
Ee, o, o zaman biz yaz gelince gelelim o da.
İnşallah baharın olursa daha iyi olur. Mayıs, Haziran gibi gül toplama şeylerimiz var, güllerimiz var bizim. Buyur gelirseniz.
Efendim bugünle ilgili düşüncelerinizi de alalım. Ee, Çardak Belediye Başkanı e, böyle bir güzel bir hayır düzenlemiş. Aşure, malum aşure ayındayız. Aşure etkinliği yapalım demiş. Ee, sizler de geldiniz, katıldınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok iyi bir etkinlik. Böyle şeylerin devamlılığını isteriz. Hani gelenek göreneklerimizi sürdürürsek daha iyi bir yerlere varacağımızı düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi başkanımız bu e, seçileli sürekli bu tür etkinlikleri yapıyor zaten. E, onun için e, kaynaşmayan vatandaşlar bir araya geliyor. Görmeyenler birbirlerini görüyorlar. Güzel oluyor, memnunuz. Başkanımızdan da memnunuz açıkçası. Onun için her zaman olan şey bunlar.
Her zaman olduğu için tabii siz alışıksınız.
Tabii ama başkanımızın döneminde bunlar oldu. Ondan önceleri böyle bir şey yoktu.
<laughs> Yoktu. Vatandaş da tabii ki bundan memnun. Katılım da oldukça yoğundu.
Tabii genelde öyle. Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, afiyet olsun.
Ne diyecektin abla, sen ne diyordun bir söyleyiver bakayım.
Ne için?
Kızımın adı?
Kızımın adı ağzımın tadı dedim. Fatoş'um çıktı.
Kızının adıymışım ben. Öyle dedi ablam. Ne diyordun sen?
Kızımın adı ağzımın tadı dedim.
Kızın adı da mı Fatoş?
Utanır utanır.
Hı?
Memnun olsa böyle yer gelin o.
Fatoş.
Sen utanmıyorsun abla. Bir sen konuşuver bize.
Utanacağım ne kaldı?
Ha?
Ne istin konuşun.
Ha, bak aşureyi yedin.
He.
Afiyet olsun, tadını söyleyiver.
He.
Böyle etkinliklerde neler yapılıyor?
Tadı güzel.
Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu? İyi oluyor mu? Bir konuşuver bize.
E, bu sene oldu bu şey aşure. Camilerde doluyor bizim.
Hı hı.
He.
Hoş geldiniz lan.
Nasıl tadı, güzel mi?
İşte yemeğe geldik güzel güzel.
Ee, bu tür etkinlikler birlik beraberliği artırıyor. Muharrem ayının gelmesiyle beraber de aslında her evde bir aşure kaynıyor.
Kaynı kaynı.
Siz de kaynattınız mı?
Kaynattık biz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim.
Senin adın ne?
Tamam.
Fatma.
Ha seni seni.
Fatma?
Fatma mı? Ne yapıyorsun, iyi misin?
He.
İyiyim iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yemeğe geldim. Beni tanıdın mı?
Tanıdım.
Ama evet Saska'ya geldim, yemeğe yemeğe geldim işte.
Sasko'ya mı geldiydi hani?
Ne, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. <laughs> Hadi siz de yiyin de bir aşureyi. Tadına bir bakın.
Ay yedik, ay yedik, aşure yedik ama.
Ha, yediniz mi? Nasıl olmuş?
İyi, güzel oldu, eline sağlık.
Ben yapmadım ama.
Ee, belediye, belediyenin ellerine ayarlarına sağlık versin.
Belediye yapmış. Çardak'ta böyle bir aşure etkinliği düzenleniyormuş. Bizler de konuk olduk, katıldık.
Ay, aa.
Misafirlerimize de mikrofonu uzattık. Nasıl buldunuz diye sorduk. Efendim tabii ki de röportajlarımıza devam edeceğiz. Efendim gördüğünüz gibi birlik beraberlik dedim. Aslında bu sadece sözde değildi. Gördüğünüz gibi böyle bir ortam kuruldu. Sohbet ediliyor. Ee, birbirini seven insanlar burada hem bir yandan aşurelerini kaşıklıyorlar, bir yandan da iki çift lafın belini kırıyorlar.
Evet. Sohbet ediyoruz, eş dost görüyoruz.
Nasıl buluyorsunuz böyle etkinlikleri? Sürekli Çardak'ta düzenleniyormuş.
Evet, düzenleniyor sağ olsun belediye başkanımız. Bu tür etkinlikler yapıyor. Biz de bir araya geliyoruz böyle. Dediğiniz gibi eş dost görüyoruz.
Aslında Muharrem ayının gelmesiyle beraber her evde bir aşure kaynıyor.
Evet, evet öyle.
Siz de kaynattınız mı?
Değil, daha değil. Bir de bebiş var, kaynatamadık.
Bebiş var, kaynatamadınız. Anladım ben.
Bebiş var.
Ama e, böyle e, Muharrem ayı artık bir aşure ayı oluyor yani.
Evet.
Her evde bir aşure kaynatılıyor.
Evet, evet. Aşure kaynıyor çok.
Neler katılıyor siz biliyor musunuz? Bize paylaşabilir misiniz?
Ya ben pek bilmiyorum ama
Siz biliyor musunuz? Haliyle biliyorum dedi. <laughs>
E, bu da Ana maddesi buğda, nohut, fasulye, üzüm, şeker, ceviz, fındık, fıstık, susam. İsteyen üz- şey, kayısı, incir koyar, nar koyar. İstediğin her şeyi koyabilirsin.
Aslında her şeyi kaldırabilen bir yiyecek. Ne kadar ne kadar ilginç. Tabii geçmişini de düşünürsek o da çok anlamlı. Bizler de hala bugün o geleneği sürdürüyoruz. Ne kadar güzel. Ablacığım sen hep kaçıyordun ama ben sana da mikrofonumu uzatacağım.
Olur.
Neler söyleyeceksin bugünle ilgili? Çardak'ta böyle bir etkinlik düzenleniyor. Aşure Günü etkinliği. Ee, ve yoğun da bir katılım vardı aslında.
Evet, evet. Siz sonuna denk geldiniz herhalde.
Yok, biz başından beri buradayız. Evet.
İyi ya, böyle etkinlikler sürekli oluyor. Halkımız da katılıyor. İyi yani, iyi oluyor.
İyi oluyor. Memnunuz. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet, bebişimiz var ama ben bebişimizi göstermeyeceğim. Nazar olur diye korktum. Maşallah ablacığım.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, aslında sizin de ellerinize sağlık. Çünkü biz konuğuz, siz Çardaklısınız. Yapanların eline, emeğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olasınız. Yüreğinize sağlık inşallah. O izleyen gözlerinize dert gelmesin inşallah.
Senin de yüreğine İnşallah, inşallah kızım.
Ablacığım bugün aşure günü varmış burada.
Var var da aşure günü vardı.
Heh. Biz yedik, çok beğendik. Bir daha yiyeceğiz şimdi.
Yiyin, afiyet olsun, afiyet olsun.
Doyamadık.
Çarşağımızın yemeği bile çok güzel olur.
Çok güzel olur.
İnsanlarımız da faydalıdır.
Ha?
Vallahi çok iyidir çardağımız.
Nasıl buldun aşure etkinliğini?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel kızım.
Bayağı kalabalıktı az önce.
Yedik, Allah bereket versin.
Valla ne mutlu, ne mutlu edene.
He, yedik içtik. <laughs> Seni sevdim, öyle çağırdım.
Senin saatinde çıkıyor.
Allah.
Oturuyor televizyonumuzun.
Açtın mı bir acı payamı şeyi bile hep gezin, orada bizim akrabalar var şeyde, kaklığın üstünde, yokuş başında.
Hı.
O ileri oturdun, akrabalarına konuştun, hep gördüm.
Ya işte biz akrabaları da evlere kadar getiriyoruz böyle.
Getirdin, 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 hep görüştük.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Afiyet olsun. Ben aşuremi yemeye gidiyorum.
Hadi gel, hadi.
<laughs> Hoşçakalın. O lezzetli aşurelerden kaşıklandı. Gelen konuklar Allah razı olsun dedi. Bizlerse son olarak Çardak Belediye Başkanı Sayın Mustafa Kocazeybek'e mikrofonumuzu uzatacağız. Sayın Kocazeybek, böyle güzel bir hayır yaptığınız için önce Pamukkale T V ailesi olarak bizler teşekkür ediyoruz. Bizleri de çağırdınız, konuk ettiniz. E, hayrınız kabul olsun inşallah diyoruz.
İnşallah.
E, gelen konukların düşüncelerini aldık. Şimdi sıra sizde.
Öncelikle size ilçemize hoş geldiniz diyorum. Biliyorsun Muharrem ayının onuncu gününde aşure adetimiz var. Biz de her Ramazan'da halkımızla yemekte buluşuyoruz. Bu defa da aşure ikramında buluştuk. Allah kabul eder inşallah. İlçemizin kazasını, belasını savsın. Ulu dergahında kabul etsin inşallah. Temennimiz bu.
Her sene yapıyor muyuz başkanım?
Yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Ee, biz, ben iftarınıza da katılmak nasip oldu bana ama e, aşureye ilk defa katılıyorum.
Evet.
Daha önceki senelerde yapıp yapmadığınızı bilmiyorum. Aşure Muharrem ayının gelmesiyle beraber neredeyse her sokak başında bir hayırsever ya da işte e, bir vatandaşımız tarafından yapılıyor. E, bugün de burada gerçekleşti.
Biliyorsun bu her mahallede mahalle sakinleri yapıyor. Evlerde yapılıp dağıtılıyor. Biz bunu sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmıyorduk. Kendi aramızda yapılıyordu. Bu defa sizin gelmeniz kısmet oldu. Belki de bu seçimler dolayısıyla bu böyle oldu. E, Görüntü en azından e, yayınlanıyor. Önceleri böyle bir şey düşünmüyorduk açıkçası.
Artık bundan sonra gelir sürekli.
İnşallah bekleriz. Devamında bekleriz inşallah.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Allah kabul etsin diyoruz. Ee, bu güzel etkinliğe bizi de çağırdığınız için tekrardan çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bugün Çardak'taydık. Aşure etkinliğine konuk olduk. Aşure gününde o lezzetli aşureler kaşıklandı diyoruz. Bir sonraki aşure etkinliğinde görüşmek üzere.
Hoş geldiniz.